Kimliğin olan kültürüne sahip çık.
Karagöz'üm, Türk kültürünün en önemli özelliği sağlam bir geleneğe sahip olmasından gelir.
Ulusunu ayakta tutan milli kültürüdür.
Türkiye'min aşları, hepsi kültürümün temel taşları.
Keloğlan'ım budur özüm, başkasının kültüründe yoktur gözüm. Kültürümüzü unutana elbet vardır bir sözüm.
Mere güm güm geldim işte. Kültürün sesi artık evinizde. Eğitim, kültür ve bilgi aydınlığa açılan en geniş penceredir.
Kültürünü koruyan geleceğini de korumuş olur.
Kültür, aydınlığa açılan penceredir.
Kültürümüz ve değerlerimiz Nasrettin Hoca'nın fıkraları ile yaygınlaşır.
Kültürümüzü yaşatmak için haydi bayrama!